Herkese hayırlı akşamlar. Müptedi Mustafa YouTube kanalında sizleri görmekten büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Yeni takipçilere de eski takipçilerin huzurunda hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, dökme su ile değirmen dönüyor. Böyle fakirin tavuğu tek tek yumurtluyor. Aboneler ufak ufak geliyor. Ricalarımıza, davetlerimize icap ediyorlar. Ama olsun, bu da bir şeydir. Yani bir şekilde başarıyı nasıl tanımlıyoruz? Bu bir yolculuk. Yani bir yere gelince tamam ben başardım, her şey oldu bitti diyemiyorsunuz. Böyle step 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 ilerliyor. İnsanoğlu böyle. Yani doğduğu zaman yürüyemezken, emekleyemezken emeklemeye, yürümeye, annesini babasını kucağına oturamazken oturmaya, sonra koşmaya başlıyor ve bir animasyon izlemiştim. Hayat bir hapşu kadar. Yani doğuyoruz, büyüyoruz ve ölüyoruz. İşte o yüzden de bu kısacık, uzun gibi görünen bu kısacık hayatımızda güzel şeyler yapmak, başarılı olmak ve bir amaca hizmet etmek istiyoruz. Herkesin de bence hayali arzusu bu olsa gerek. Şimdi Recep İvedik'in dediği gibi okumalık diye tabir edeceğimiz iki tane ince kitaplar seçtim. Çünkü kalın kitaplar okumayı ve bitirmeyi biraz insanoğlu biraz istemiyor. Türk insanı da biraz böyle, biraz sabırsızız. Akdeniz iklimi kuşağı olduğumuz için böyle bir an önce olsun bitsin istiyoruz. Sokağa çıkma yasağındayız. Belki bu kitaplar kütüphanenizde olabilir. Daha önce alıp okumamış olabilirsiniz. Veyahut da internetten sipariş edip belki bu kitapları şimdi görünce hemen sokağa çıkma yasağı bittikten sonra alıp okuyabilirsiniz. Çünkü kitaplar gerçekten okumalık gibi ama ince, ama mesajı çok dolu. Öncelikle birkaç duyurum olacak. Bunları yaptıktan sonra ondan sonra bir kitap, sonra güzel bir mesaj ve arkasından ikinci kitabı önermek istiyorum. Şimdi bu videoyu çektiğimden bir gün evvel haberlerde şöyle bir haber gördüm. Belki sizlerin de dikkatini çekmiştir. Kızılay Kan Bankası'nın kan rezervleri ilk defa alarm vermiş. Çünkü sokağa çıkma yasağı ve virüsün çok olabileceği tıbbi alanlarda sıkıntı olacak endişesiyle muhtemelen vatandaşlar ve belki ben de dahil olmak üzere ki zaman zaman kan bağışı yapan bir insanım, gitmediklerini fark ediyoruz ki böyle bir haber yapıldı. O yüzden Kızılay'ın bağışlar noktasında belki depremlerde ve depremden sonra bu korona döneminde belki yardım yapan değil de hızlı paraya toplayan bir kuruma dönüşse de kan bence çok ayrı bir konu. O yüzden sevgili kardeşlerim, fırsatımız olduğunda, bu benim için de geçerli, ilk fırsatta gidip bir kan bağışı yapmak, ihtiyaç sahiplerine böyle de bir destek olabiliriz. Çünkü evet, kendi yakınlarımıza bir ihtiyaç olduğunda kan istediğimizde bize kan bağışı yapmıyor Kızılay Kan Bankası.
Ailene işte kan bul diyor veyahut da parayla satıyor. Bu da ayrı bir sorun ama yine de ihtiyaç sahiplerine, kimsesizlere, hastaneye acilen yatırılmış vakalara biliyorsunuz kan ihtiyacını Kızılay Kan Bankası bizim bağışlarımızdan istifade ederek kullanıyor. Kanımızdan plazmalar alınıyor. Kanımızdan kanser hastalarına biliyorsunuz onların ihtiyacı olduğu kan içindeki serumdan istifade ediliyor vesaire vesaire. Yani bu videoda da bu gündem bir konusu olunca sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim ilk kitabımıza, okumalık. Ama incecik bir kitap ya. Şuna bakar mısınız? Yani böyle cimcime. Çok güzel, çok incecik bir kitap. Ama kitap Gogol'un Palto kitabı. Şöyle göstereyim yakından. Bu kitap inanın kaç sayfa biliyor musunuz? 67 sayfa. Yani ben bunu bir saatte falan okudum yani. Ama kitabın mesajı çok güçlü. Yani Gogol'un biliyorsunuz bir Delinin Hatıra Defteri kitabının da yazarı ki Erdal Beşikçioğlu biliyorsunuz uzun zamandır kapalı gişe oynuyor. O kitabı tavsiye etmedim çünkü o da var bende ama okumaya fırsatım olmadı. O yüzden okumadığım kitabı da önermiyorum zaten. Ama bu kitap bir palto, yani bir fakir bir insanın bir palto almasıyla alakalı bir gerçek gibi görünen bir hikaye anlatıyor. Ve hikaye Rusya'da Petersburg'da geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve kitabın değeri de ben almıştım 5 lira. Yani böyle bir kitabı bence okuyun derim. Bu kitap neden önemli? Bence insanoğlunun bir şeylere inanması lazım. İnsanoğlunun inandığı şey, hani ben Allah'a inanan bir insan olarak Allah'a inanmak, inandığınız şeye gönülden bağlı olmak ve ondan istemek ve bunun için çaba göstermek bence sevgili dostlarım çok ama çok önemli. Neden böyle dedin diyeceksiniz. Şimdi tabii ki bu kitabı önerdikten sonra bu kitaptan sonra bir de hikaye anlatacağımı söylemiştim. Çok sevdiğim bir hikaye. Yalnız bu hikayedeki geçen kurum ve kurum çalışanları kesinlikle üstlerine alınmasınlar. Bu sonuçta bir biraz güleceğimiz ama mesajı dolu bir hikaye olduğu için anlatmaktan imtina etmiyorum. Hikaye şu: bir tane adamcağız çok fakir ve çok mağdur duruma düşüyor. Çevresinden, sevdiklerinden yardım istiyor. Fakat kimse, biliyorsunuz işte zor dönemlerden geçiyoruz. Bu korona virüs dönemi de aslında tam da bu hikayeyle doğru orantılı gibi görünüyor. Ve çevresinden yardım istiyor. Kimse yardım etmiyor. Cebinde yol parası yok, ekmek alacak parası kalmıyor. Çok mağdur duruma düşüyor ve bizim gibi de inançlı bir insanmış. Ve bir gün dayanamıyor, eline bir kağıt kalem alıyor ve Allah'a mektup yazıyor. Daha önceki videolarımda Allah'a mektup yazmanın bir dua olduğunu, yazının çok önemli bir tesir olduğunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Onları da izlerseniz sevinirim, destek olmuş olursunuz.
Ve bu adam mektupta şöyle yazıyor. Ya Rabbi, ben kullarımdan, onlar vesile ya, onlardan yardım istedim. Kimse bana yardım etmedi. Bakkalım bana veresiye işte yumurta ekmek vermedi. Ne bileyim kimse bana destek olmadı. Müracaat ettiğim kurumlardan hızlı dönüş alamadım. E peki ya Rabbi, hani rızkın kefili sendin? Hani hesaplı ve hesapsız rızkın tek sahibi sendin? O halde oturdum, hesap ettim. Bak ya Rabbi, çok fazla para istemiyorum. İhtiyacım olan tamı tamına 2000 lira. Bunu bana nasıl olacak bilmiyorum ama gönder ya Rabbi diyor. Mektubu yazıyor, mektubu kapatıyor. Gönderici işte falanca kişi, adresi bu. Alıcı Allah. Bakın çok enteresan. Alıcı Allah. Mektubu zarfa koyuyor ve en yakın posta kutusuna atıyor. Mektupları biliyorsunuz postane sorumluları, görevlileri topluyorlar. <clears throat> Tanzim ve tasnif edecekler ve adres, teslim adresi neresiyse oraya gönderecekler. Şimdi mektuplara bakıyorlar, bakıyorlar, bakıyorlar. Bir bakıyorlar ki mektupta gönderici falancı, alan alıcı Allah. Ya diyorlar bu nasıl iş? Nereye göndereceğiz biz bu mektubu? Yani böyle bir şey olabilir mi? Hemen postanenin sorumlusunun işte şube müdürü ya da oranın müdürü neyse ona mektubu açmadan götürüyorlar. Diyorlar ki efendim bu bir kamera şakası mı? Bir şaka mı anlayamadık. Ama mektubu da açmak kişilik haklarına saldırı olduğu için ne yapalım bilemedik diyorlar yani. Adam bakıyor hakikaten gönderici Ahmet Efendi neyse alıcı Allah. Allah Allah, neyse açmamız lazım diyor yani. Ya bu mektubu iade edeceğiz ya açacağız. Açmakta karar kılıyorlar, açıyorlar, mektubu okuyorlar. Bir bakıyorlar ki adam gerçekten çok samimi. Adam müşkül durumda ve istediği paraya kadar Allah'a yazmış. Diyor ki ya ne yapsak ne etsek? Ya diyor gelin diyor ya. Hep uzun zamandır da diyor bir hayır hasenat yapamıyorduk. Herkesi topluyor müdür. Gönlünüze ne koparsa. Kimi 50 lira, kimi 100 lira, kimi 20 lira veriyor. Tam tamına 1700 lira topluyorlar. Bakın yanlış duymadınız. Tam tamına 1700 lira. Mektubun içine koyuyorlar, mektubu geri kapatıyorlar, yapıştırıyorlar ve çaktırmadan adamın kapısının altından mektubu atıyorlar. Adam eve geliyor ki bir bakıyor yerde bir mektup. Allah Allah. Allah'tan bana mektup geldi. Allah'tan bana mektup geldi diye adam kendinden geçiyor. Mektubu bir açıyor, bir bakıyor bir para. Sayıyor, sayıyor, sayıyor 1700 lira. Ya Rabbi diyor ya. Eminim ki sen çağrıma işittin, çağrıma icap ettin. 2000 lira verdin, gönderdin ama kesin bu PTT'nin çalışanları almıştır 300 lira içinden diyor.
<laughs> Allah'ım ya. Böyle bir hikaye. Tabii ki buradan değerli kurumumuz PTT ve çalışanların affına sığınıyorum. Ama hikaye böyle. Yani bunu bir kargo şirketi olarak da ele alabilirsiniz. Ama mesajı çok güzel. İnanmak, Allah'a inanmak, inandığınız için gönülden anda kalarak dua etmek o kadar güçlü ki. Özellikle koronavirüsün olduğu bu dönemde sıkıntıların bu kadar arttığı, işsiz kalan, işsizlik maaşı için PTT'nin önünde sıraya giren, 1000 lira devlet yardımı almak isteyen ve müracaat edip bunu bekleyen, mübarek Ramazan günü iftar sofrasına doğru dürüst yemek bulamayan insanlar var elbette. Bu dönemde birbirimize destek olmamız ve dayanışma içinde olmamız gerekiyor. Neden mi? Bir haber daha okudum, bunu da söylemem lazım. Ankara'da yaşayan bir kişi olarak Ankaralılar iyi bilir. Adamcağızın birisi Mamak'tan İşkur'un Kızılay'daki yerine cebinde yol parası kalmadığı için yürüyerek gitmiş ve işsizlik maaşını alabilmek ve bunun için işte müracaat edebilmek için ve soruyorlar. Diyorlar ki bu mübarek Ramazan günü hadi yol parası bulamadın geldin. Peki diyorlar ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz? İnanın diyor akşam bakkal da veresiye kesti ama mübarek Ramazan diye sadece yumurta ve ekmek veriyor. Onunla orucumuzu açıyoruz. Gerçekten zor zamanlardan geçiyor. Dünya zor zamanlardan geçiyor. Bu hikayeyi de aslında bunun için anlattım. Lütfen yakınınızdaki konu komşularınıza, ihtiyaç sahiplerine kulak verin. Yardımcı olun. Ununuzu, şekerinizi, ekmeğinizi paylaşın. Bugünler de gelip geçer ama yaptığınız iyilikleri mutlaka fazlasıyla Allah bize geri ödeyecektir, iade edecektir. Çünkü Allah bu konuda kesinlikle bunu bize Kur'an'da ifade ediyor ve biz ona iman ediyoruz. Hikayenin sonunda ikinci kitap demiştim. Bu da yine okumalık, incecik bir kitap ama güzel ve çok bilinen ünlü bir yazarın kitabı Halil Cibran'ın Ermiş kitabı. Bunu da okudum, çok beğenerek okudum ve bir iki günde bitirdim. Bunu niye bir iki günde bitirdim? Bu da çok ince, demin hızlı okumuştun diyebilirsiniz. İçinde kısa kısa mesaj dolu küçük hikayeler tadında yazmış Halil Cibran. Kitabın arkasında müsaadenizle okumak istiyorum. Şöyle diyor, ve hep böyle olmuştur ezelden beri ayrılık vakti gelip çatıncaya kadar. Sevgi kendi derinliklerini bilmez. Tam 12 sene boyunca Orpales şehrine bekleyen El Mustafa gemisinin gelip kendisini doğduğu adaya götürmesinden önce bu halka yaşama dair öğütlerde bulunur. Aşk, yaşamak, mutluluk, çalışmak gibi insanı insan kılan pek çok soruyu yönelten halk, onlara yol gösteren bu kutsal kişiden ayrılmak ayrılmakta zorlanacaktır. Halil Cibran'ın doğduğu toprakların bütün o mistik havasını ve kaleminden dökülen büyülü sözcükleri her eserinde olduğu gibi Ermiş'te de büyük bir dikkatle okuyacaksınız. Zamanda sevgi gibi bölünmez ve acelesiz değil midir? Ama eğer zamanı mevsimler halinde ölçecekseniz her mevsimin diğer bütün mevsimleri kapsamasını sağlayın. Bütün geçmişi bir yadigar gibi hatırlayın ve geleceği özlemle anın. Halil Cibran. Bu kitabı da o yüzden tavsiye ediyorum. İkisini de okudum değerli takipçilerim. Tavsiye ettim. Gerçekten güzel kitaplar. Sizlerin de kitap önerileri varsa YouTube kanalımın altına yorum yapmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. Kul kula vesiledir. Elimden geldiği kadar faydalı olmaya, mesaj vermeye çalışıyorum. Farkındalığınızı arttırmaya çalışıyorum. Sizin de iyi olmanızı istiyorum. Çünkü bu toprakların iyi, güçlü, psikolojisi yüksek, inançlı, motivasyonu iyi insanlara ve fertlere ihtiyacı var. Çünkü toplum ancak güçlü, sağlıklı ve birlik ve beraberlik içinde olursa çok daha güçlenecek, ekonomisi güçlenecek ve daha başarılı bir ülke haline geleceğiz. Bir videonun daha sonuna geldim. Müptedi Mustafa YouTube kanalında bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. <clears throat> Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.